On Küçük Zenci 12. Bölüm. Yazan Agatha Christie. Seslendiren Şule Yüksel. Kahvaltı faslı bitmişti. Yargıç Vakliv genzini temizledi. Otoriter bir sesle, "Sanırım durumu tartışmamız iyi olacak," dedi. "Yarım saat sonra oturma odasında buluşalım mı?" Herkes bir şekilde bu düşünceyi onayladığını belirtti. Vera tabakları toplamaya başlamıştı. "Masayı kaldırıp bulaşıkları yıkayayım," dedi. Philip Lambert, "Biz de yiyecekleri kilere taşırız," dedi. Bunun üzerine, "Teşekkürler," dedi genç kadın. O sırada ayağa kalkmış olan Emily Brent yeniden yerine oturup, "Tanrım," deyince yargıç da, "Bir şey mi oldu Bayan Brent?" diye sordu. Özür dilercesine, "Üzgünüm," dedi. "Bayan Claythorne'a yardım etmek isterdim ama başım dönüyor." "Başınız mı dönüyor?" Doktor Armstrong ona doğru ilerledi. "Çok doğal, gecikmiş bir şok. Size bunun için bir ilaç." Emily Brent öfkeyle, "Hayır," dedi. Herkes şaşırdı. Doktor Armstrong kıpkırmızı olmuştu. Kadının yüz ifadesinden gerek korkusu gerek kuşkusu anlaşılıyordu. Doktor Armstrong sert bir şekilde, "Nasıl isterseniz Bayan Brent," dedi. "İlaç filan istemiyorum, hiçbir şey istemiyorum. Burada biraz sakin otursam baş dönmesi filan kalmaz." Kahvaltı sofrasındaki son tabaklar da kaldırılmıştı. Blore, "Ben tam bir ev erkeğim," dedi. "Size yardım edeyim Bayan Claythorne." Vera, "Teşekkür ederim," dedi. Emily Brent oturma odasında tek başına kalmıştı. Bir süre kilerden gelen mırıltıları dinledi. Baş dönmesi yavaş yavaş geçiyordu. Uykusu gelmişti. Neredeyse gözleri kapanacaktı. Kulakları uğulduyordu. Yoksa odada bir vızıltı mı vardı? Bir arı diye düşündü. Bir yaban arısı. Sonra arıyı gördü. Pencerenin çevresine tırmanıyordu. O sabah Vera Claythorne arılardan bahsetmişti. Arılar ve bal. Balı severdi. Kovandaki balı ince muslin torbaya koyar, kendi kendine süzülmesini beklerdi. Şıp, şıp, şıp. Odada biri vardı. Üstünden sular sızan ıslak biri. Irmaktan gelen Beatrice Taylor. Başını çevirse onu görecekti. Ama çeviremiyordu. Bağırabilseydi ama bağıramıyordu. Evde kimse yoktu. Tek başınaydı. Ayak sesleri duydu. Hemen arkasından yaklaşan yumuşak ayak sesleri. Boğulmuş kızın düzensiz sendeleyen ayak sesleri. Genzini yakan nemli bir küf kokusu vardı. Camda arı durmadan vızıldıyor, vızıldıyordu. Sonra bir acı duydu. Arı ensesini yan tarafından sokmuştu.
Oturma odasında Emily Brent'i bekliyorlardı. Vera Claythorne, "Gidip çağırayım mı?" diye sordu. Blore hemen "Bir dakika" diye atıldı. Vera yerine oturdu. Herkes merakla Blore'a bakıyordu. Blore, "Bakın hepinize söylüyorum" diye başladı söze. "Bence bu işi daha fazla uzatmak anlamsız. Katil uzaklarda aramaya hiç gerek yok. Katil şu anda yemek odasında. Neyin üstüne isterseniz yemin ederim. Bence aradığımız katil o." Armstrong, "Peki neden işliyor bu cinayetleri?" diye sordu. Din takıntısı. Bu onda delilik halini almış. Siz ne dersiniz doktor? Doktor, olabilir dedi. Buna karşı diyebileceğim hiçbir şey yok ama elimizde kanıt da yok. Vera, kahvaltı hazırlarken mutfakta çok tuhaf bir hali vardı, dedi. Gözleri ürperdi. Lambert itiraz etti. Yalnızca buna dayanarak onu yargılayamayız. Şu anda hiçbirimizin aklı başında değil. Blore, hem dedi, gramofondan gelen sesleri dinledikten sonra açıklama yapmayan da yalnızca o var. Neden? Söyleyecek bir şey yoktu da ondan. Vera sandalyesinden kıpırdandı. Bu tam olarak doğru değil, dedi. Sonradan bana anlattı. Wargrave, size ne anlattı Bayan Claythorne diye sordu. Vera, Beatrice Taylor'ın öyküsünü aynen aktardı. Akla yakın tutarlı öykü. Şahsen bunun doğruluğuna inanmamak için hiçbir neden göremiyorum. Bu arada söyler misiniz Bayan Claythorne, bunları anlatırken suçluluk duygusu duyuyor musunuz ya da bu olaydaki davranışından dolayı bir şekilde pişmanlık? Vera, kesinlikle hayır dedi. Kendini tamamıyla suçsuz buluyordu. Blore, bu tipi ihtiyar kadınların kalpleri taş gibi olur, dedi. Genellikle kıskançlıktan. Yargıç Wargrave araya girdi. Saat 11'e 5 var. Bence Bayan Brent'i toplantıya çağırmanın zamanı geldi. Blore, bir önlem almayacak mısınız diye sordu. Yargıç, nasıl bir önlem alabileceğimizi bilemiyorum, dedi. Şu an için kuşkularımız varsayım üretmemizi sağlamaktan ileri gidemiyor. Yine de doktordan Bayan Brent'in davranışlarını dikkatle izlemesini isteyebiliriz. Neyse, artık yemek odasına gidelim. Emily Brent'i bıraktıkları yerde aynı sandalyede otururken buldular. Arkadan bakınca odaya girdiklerini fark etmemiş olması dışında halinde bir tuhaflık yoktu. Sonra yüzünü gördüler, soluk yüzünü, morarmış dudaklarını ve donup kalmış gözlerini. Blore, "Aman Tanrım, ölmüş!" diye haykırdı. Yargıç Wargrave sakin, duru sesiyle, "Biri daha temize çıktı," dedi. "Ama çok geç." Armstrong cansız kadının üstüne eğilmişti. Dudaklarını kokladı, başını salladı, göz bebeklerini inceledi. Lambert sabırsızlık içinde, "Nasıl ölmüş doktor? Biz buradan ayrıldığımızda iyiydi," dedi. Armstrong'un gözleri kadının ensesinin sağ tarafındaki ize takılmıştı. "Hipodermik şırınga izi bu," dedi. Pencereden bir vızıltı geliyordu. Vera haykırdı. "Bakın, bir arı, bir yaban arısı. Bu sabah söylediğimi anımsayın." Armstrong sinirle, "Arı sokmamış," dedi. "Şırıngayı bir insan eli tutmuş." Yargıç, "Kullanılan zehir ne?" diye sordu. "Tahminim bir çeşit siyanür olabileceği. Büyük olasılıkla potasyum siyanür. Aynen Anthony Marston'da olduğu gibi. Zehir verilir verilmez tıkanarak ölmüş olmalı." "Ya arı?" diye haykırdı Vera. "Bu yalnızca bir rastlantı olamaz, değil mi?" Lambert sert bir tavırla, "Ah hayır," dedi. "Rastlantı değil. Katilimizin olaya yerel bir renk katma çabası. Şakacı hayvan. O lanet tekerlemeye elinden geldiğince bağlı kalmaya çalışıyor." Doktorun sesi ilk kez böylesine kontrolsüz, hatta tiz çıkıyordu. Sanki onun bile uzun kariyerinde sürekli değişken koşullar ve ağır sorumluluklarla güçlenen sinirleri en sonunda boşalmak üzereydi. "Delilik bu," diye bağırdı hiddetle. "Çılgınlık! Tümüyle çılgınlık! Hepimiz delirdik sonunda." Yargıç sakin bir sesle, "Hala muhakeme gücümüz olduğunu umuyorum. Aranızda buraya gelirken yanında hipodermik şırınga getiren var mı?" Doktor Armstrong doğruldu. Kararsız bir sesle, "Evet, ben getirdim," dedi. Dört çift göz onun üstüne dikildi. Doktor bu gözlerdeki derin kuşku karşısında kendini savunma gereksinimi hissetti. "Her zaman yanımda taşırım, birçok doktor gibi." Yargıç Wargrave, "Haklısınız," dedi. "Peki şimdi nerede bu şırınga? Bunu bize söyler misiniz?" "Odamda, valizimde." "Öyleyse bu dediğinizi doğrulayalım." Beşi birlikte yukarı çıktılar. Ağızlarını bıçak açmıyordu. Odada valizin içindekiler yere boşaltılmıştı. Hipodermik şırınga orada değildi. Doktor Armstrong öfkeyle bağırıyordu. "Biri almış olmalı." Odaya tam bir sessizlik hakimdi. Armstrong sırtı pencereye dönük duruyordu. Kuşkulu, suçlayan dört çift göz ona dikilmişti. Doktor Wargrave'den Vera'ya herkese sırayla bakıyor, çaresizlik içinde umutsuzca yineliyordu. "Biri almış diyorum size." Blor'la Lambert göz göze geldiler. Yargıç, Bu odada 5 kişiyiz, dedi. İçimizden biri katil. Durumumuz zor. Ölümcül bir tehlikeyle karşı karşıyayız. İçimizdeki 4 suçsuzu korumak için elimizden geleni yapmalıyız. Doktor Armstrong, size sormak istediğim bir şey var. Yanınızda hangi ilaçlar var? Armstrong hemen yanıt verdi. Yanımda küçük bir ilaç çantası var. İsterseniz bakabilirsiniz. İçinde bazı uyku ilaçları, trional ve subhonal tabletleri, bir paket bromür, karbonat ve bir de aspirin var. Başka bir şey yok. Yanımda siyanür yok. Yargıç, bende de uyku ilaçları var, dedi. Sanırım süphonal. Çok yüksek dozda alındığında öldürücü olabiliyor. Öyle değil mi doktor? Sizin de yanınızda tabancanız vardı değil mi Bay Lambert? Philip Lambert sinirlenmişti. Olsa ne olur? Hiç. Bence doktorun ilaçlarını, benim subhonal tabletlerimi, sizin tabancanızı ve ilaç ya da silah yerine geçebilecek ne varsa bir araya toplayıp güvenli bir yere koyalım. Sonra da birbirimizin üstünü ve odasını arayalım. Lambert hemen itiraz etti. Tabancamı verecek kadar delirmedim ben. Wargrave sert bir tavırla, siz sağlam yapılı ve güçlü bir adamsınız Bay Lambert, dedi. Müfettiş Blore da sizin gibi güçlü bir fiziğe sahip. Aranızdaki çekişmede kim üstün çıkar bilemem. Ama size şunu söyleyebilirim ki böyle bir durumda Doktor Armstrong, Vera Claythorne ve ben onu bütün gücümüzle destekleriz. Bu durumda biraz daha direnmeyi sürdürürseniz sonucun aleyhinize olacağını sanırım siz de kabul edersiniz. Lambert başını geriye attı. Homurdanarak dişlerini gösterdi. Peki öyle olsun. Hepsi toplanacaksa sorun yok. Yargıç Wargrave başını salladı. Siz sağduyulu bir adamsınız. Şimdi söyleyin, bu tabanca nerede? Yatağımın yanındaki komodinin çekmecesinde. Güzel. Gidip getireyim. Biz de sizinle gelsek iyi olacak. Philip dişlerini iyice göstererek sırıtıp, <laughs> lanet olsun benden kuşkulanıyorsunuz değil mi? Diye homurdandı. Koridor boyunca hep beraber Lambert'ın odasına kadar yürüdüler. Philip doğruca yatağın yanına gidip çekmeceyi açtı. Lanet okuyarak geriledi. Komodinin çekmecesi boştu. "Tamam mı? Tatmin oldunuz mu?" diye sordu Lambert. Tepeden tırnağa soyunmuştu. Evet, soyunmuştu. Diğer üç adam tarafından odası da üstü başı da didik didik aranmıştı. Vera Claythorne dışarıda koridordaydı. Araştırma düzenli bir biçimde yapılıyordu. Sırayla Yargıç, Armstrong ve Blore da aynı testlerden geçtiler. Dört adam Blore'un odasından çıkıp Vera'ya doğru ilerlediler. İlk konuşan yargıç oldu.
Umarım bizi anlarsınız Bayan Clayton. Hiç kimseye ayrıcalık tanıyamayız. Bu tabancanın bulunması şart. Sanırım yanınızda bir mayo vardır. Vera başıyla onayladı. Lütfen odanıza gidip mayonuzu giyin ve sonra yine yanımıza gelin. Vera odasına girip kapıyı kapattı. Bir dakika bile geçmeden vücudunu sımsıkı saran mayosunu giymiş olarak döndü. Vargrave hoşnutlukla başını salladı. Teşekkürler Bayan Clayton. Şimdi siz burada kalın ve biz izninizle odanızı arayalım. Vera onlar dönene kadar sabırla koridorda bekledi. Sonra odasına gidip giyindi ve yeniden onu koridorda bekleyen adamların yanına döndü. Yargıç, şimdi artık bir şeyden eminiz, dedi. Beşimizde de ne ilaç ne de öldürücü nitelikte bir silah var. Bu iyi bir şey. Artık sıra ilaçları güvenli bir yere koymaya geldi. Sanırım kilerde gümüş bir sandık vardı, öyle değil mi? Blore hemen, iyi de, dedi. Anahtarı kimde olacak, sizde mi? Yargıç Vargrave buna yanıt vermedi. Kilere doğru yürüdü. Diğerleri de onu izlediler. Kilerde gümüşlerle tabak çanağın yerleştirildiği küçük bir sandık vardı. Yargıcın talimatlarına uygun şekilde ilaçlar sandığa yerleştirildi ve sandık kilitlendi. Sonra yine yargıcın talimatıyla sandık gömme tabak dolabına konuldu ve bu dolapta kilitlendi. Yargıç sandığın anahtarını Philip Lambert'a, dolabın anahtarını Blore'a verdi. İçimizde fiziksel anlamda en güçlü olanlar sizlersiniz, dedi. Birinizin diğerinden anahtarı alması hiç kolay olmayacaktır. Özellikle de biz üçümüzden biri için bu zaten olanaksız. Dolabı ya da sandığı kırarak açmaya girişmek çok fazla gürültü ve zor bir eylem olacaktır. Ayrıca bunun dikkat çekmeden yapılabilmesi de zaten olanaksız. Sözlerine kısa bir ara verdikten sonra ekledi. Yine de karşı karşıya olduğumuz çok ciddi bir sorun var. Bay Lambert'ın tabancasına ne oldu? Blore, bence bunu en iyi bilecek kişi tabancanın sahibidir, dedi. Philip Lambert'ın yüzü bembeyaz kesildi. Öfkeden burun delikleri açılıp kapanıyordu. Dik kafalı bir inatçısınız. Çalmışlar dedim ya. Vargrave, onu en son ne zaman görmüştünüz diye sordu. Dün gece. Yattığım sırada çekmecedeydi. Her olasılığa karşı yanı başımda hazır tutuyordum. Yargıç başını salladı. Bu sabah Rogers'ı aradığımız ya da cesedini bulduğumuz sıradaki şaşkınlığımızdan yararlanarak çalınmış olmalı. Vera heyecanla, o zaman evde bir yere saklanmış olmalı, dedi. Mutlaka bulmalıyız.
Bay Wargrave çenesini sıvazlıyordu. "Araştırmamızdan bir sonuç alabileceğimizi hiç sanmıyorum," dedi. "Katilin onu saklayacak iyi bir yer bulmak için çok zamanı vardı. Tabancayı kolayca bulabileceğimiz düşüncesiyle kendimizi kandırmayalım." Blore öfkeyle, "Tabancanın nerede olduğunu bilemem ama başka bir şeyin yerini bildiğimi sanıyorum," dedi. "Şırınganın. Beni izleyin." Ön kapıyı açıp dışarı çıktı. Onları malikanenin öbür tarafına götürdü. Şırıngayı yemek odasının penceresine yakın bir yerde buldular. Yanında kırılmış bir porselen biblo duruyordu. Altıncı küçük zenci. Blore özgüvenle, "Şırınganın olabileceği tek yer burasıydı," dedi. Katil kadını öldürdükten sonra pencereyi açıp şırıngayı fırlattı. Sonra da masadan bibloyu alıp şırınganın yanına attı. Şırınganın üstünde parmak izi yoktu. Özenle temizlenmişti. Vera kararlı bir sesle, "Şimdi de tabancayı arayalım," dedi. Yargıç Wargrave, "Tamam ama asla birbirimizden ayrılmamaya çalışalım," dedi. "Unutmayın ki ayrılırsak katile şans tanımış oluruz." Çatıdan kilere kadar bütün evi aradılar ama sonuç alamadılar. Tabanca hala kayıp. 12. bölüm sona erdi. 13. bölümde görüşmek üzere.